<coughs> Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet. Şimdi sizlerle birlikte şu ücretsiz aldıktan sonra direkt maça geçelim. Bakalım. Dediğim gibi ya, benim dediğim oldu. Leslie veya Layla nişancı gidecek. Dolaşım Dairat gidiyor. Kagura büyücü gidiyor. Ama hangisi bunlardan gidecek? Önemli olan o. Lan biz aldık. Aldık da Van Van'ı erkenden kasılmamız lazım. Memati kim lan? Gerçek bir şakacı daha dışarıdan garip garip sesler geliyor. Arkadaşlar. Aman her neyse, dışarıdan gelen sesleri boş verin şimdi. Bak ne güzel ezan okunuyor. Az cennet. Evet şimdi bak karşımızda Layla var. Gördünüz mü? Bu ne lan, WhatsApp'tan 5 bildirim gelmiş. Aman iyice çok çıktı bu iş. Yani arkadaşlar aslında Van Van oynamanın püf noktalar var. <laughs> Layla'yı öldürdüm. Neyse 1-0 önde başladık. Karşı takımla bizimkiler mesajlaşmaktan oynayamayacak. Şimdi mesajlaşmayın abi. Niye mesajlaşıyorsunuz ya? Bir de mesajlaşma çıktı arkadaş. Niye mesajlaşıyorsun? Bırak şu rakibin şeyini, gardını düşürmeniz lazım. Ne iş taktikleri ya? Böyle taktik mi olur? Yer miyim bunu? Yemem. O yüzden gargara yapacağım. <laughs> Yaptığım espriye tüküreyim şu anda. Gerçekten kendi esprimden kendim tiksindim. <laughs> Bir de böyle gıcık gıcık gülüyorum ya. Abi nasıl gıcık oluyorsunuz şimdi bana? <laughs> Ha çaldım, Layla gıcık oldu. Layla gıcık oldu. <laughs> Ha taramalı tüfek Layla'yı. <laughs> Nasıl da Layla'yı alıyorum durmadan. Üstten de bildirim geliyor bana. Arkadaşlar arkadaşlar. Bakın da gördünüz mü nasıl alıyorum Layla'yı. Layla olduğunu Layla çıldırıyordu şimdi. Beni alma beni alma diyor. Daha Layla bunlar en iyi günlerim. Bak ben burada risk alarak bence güzel oldu. Bunu kim almış lan? Ha Layla yine çıktı geliyor. Yırtık ondan çıkar gibi. Bizim neyimiz meşhur? Layla'mız meşhur. Ne olacaktı? Layla olacaktı. Rahatla kanka mı? Lan neyine rahatlıyor? Layla'ya şu an hiç destek çıkan yok arkadaşlar. Bence bir şey oldu bu Layla'ya. Biri geliyor. Bunlar niye erkenden pes etti la? Ama hani en kolay maç kazandığım maç oldu arkadaşlar. Bu ne la? Ben hayatımda böyle bir kolay basit maç görmedim. Erken adamlar bana kill verdi ya. Geçersiz maç mı oldu bu? Evet, geçersiz maç olmuş. Daire üzeri göremedim. Neyse kabul edelim, arkadaşla oynayalım. Bakalım ne diyorlar, merak ettim şimdi, dinleyeyim azıcık.
Abi ben alamadım ki ya. <laughs> Canım çekti bak abi, böyle yaparsan olmaz yani. Ben bayağıdır içemiyorum abi ya. Benim bitti.
Bitti mi?
He, şimdi tekrar yeni sözleşme yani uzatacağım yani.
İyi.
Evet arkadaşlar, şu anda yayın esnasında arkadaşlarla maç yapıyoruz. İlginç bir olay oldu benim için de herkes için de.
Kendi odana normal. Gelsen çalışsan olmuyor mu? Orası daha mı rahat?
Burası daha rahat abi ya. Yani aşırı rahatım.
<laughs>
Aslında bir turizmle senin yaptığın işi yapasım geliyor ama abi. <laughs> Senin bu yaşantını gördükten sonra.
Ya herkes de ziyade koşturman lazım yani.
Şu anda sesim geliyor mu gelmiyor mu arkadaşlar?
Bize senin gibi bir ortak lazım abi. Her gün seninle takılırsam var ya hiçbir derdim sıkıntım kalmaz.
Onu hiç bilmiyorum.
<laughs>
Kafa rahat abi.
Bizde sıkıntı bitmek gibi.
Ben sana bir dairot göstereyim.
Aa ben yeni gelen şu şeyi alayım dur.
Enteresan. Oran atarlar mı ki?
Bayrak.
İlk elden de orman almayayım canım.
Pilotun kendi hasarı fazla ya.
Evet. Helal olsun abi. İlk elden bana orman aldırdılar ya. Yani ilk şeyden, pikten.
Bu yayınlasın da saat
Aha çok heyecanlıyım.
belli.
İlk defa bir yayına çıkıyorum.
İnşallah güzel bir maç olur.
Bakayım şarjım yeter yayın bitmesine.
Bakalım neler olacak. İnşallah güzel bir maç geçer. Ben spikeriniz Alper Deniz. Evet. Şimdi saçmalamayı bırakalım. İyi oynamayı bir kenara yok. Saçmalamayı bir kenara bırakıp iyi oynayalım. Kendimize adapte olalım. Hadi hadi. Hadi canlar hızlanalım azıcık. Hadi yeter artık. Gün gaza gelme günü, gün maç kazanma günü, gün win alma günü, gün Zetiyan'la killeri dağıtarak alma günü. Evet, hızlı bir maça başlama esnasında inşallah 1-0 geriden başlamayız. Çünkü her 1-0 geriden başladığımız maçlarda ben geriye düşüp ondan sonra da adam alamıyorum. Hep böyle oldu. Nedense hep böyle oluyor. Ama umarım güzel bir maç gider. Herkese başarılar. İyi hafta sonları dilemeyerek, neden derseniz hafta sonuna gelmediğimiz için iyi hafta içleri dileriz. Bakalım.
Önce şu alan hasarını açalım. Mana yenilemeyi açalım. Sesime ne oldu tabii. Aa.
Abi şu yeni çıkan büyücü var ya, çok iyi ya.
Kastırırsan güzel abi. Hangi karakteri kastırırsan kastır güzel zaten. O ayrı bir şey de.
Yani Parsan tam atladım kaçtı var ya.
Ha. MS vardı, ay ölmüşüm bir kere de tüh. Ben dedim 1-0 diye. Neyse inşallah dediğin gibi olmaz. Bari bir asist alsaydım neyse. Asiste gelmedik. Aa Gus beni avlamaya geliyormuş. Baksana çaktırmadan terbiyesiz.
Beraber saldıralım 3 deyince.
Bunlar beni harcarlar ya.
Abi buraya geldiler.
Çık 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 boşuna yapma.
Orada kim var?
Gayreti indirin.
He. O ses neydi abi böyle?
Al şunu.
En azından bir kill aldım.
Hangi sesle?
Gel gel abi şuna da girelim.
Kaplumbağaya girsem daha iyi değil mi?
He, ama o çalarsa benim şu an pençem yok çünkü.
Gel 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 gel.
Şu anda pençemin saniyesi var. Onu keserseniz mükemmel olur.
Çok güzel kaçtı amına koydum çocuğum. Yana bak ananı sikeyim.
Aman cana bak. Kestim.
Çok iyi. Dairot düştü.
Faramis neyi bu ya Faramis? Şey gibi aynı. Franco gibi tarzı duruyor.
İyi vuruyor.
Onu bir kes abi la. Onun bir ağzına tükür abi.
Oh. Hadi lan. Uy, uy, nasıl da kesiyorum.
Paramız kaçtı. Can basar. Can basıyor.
Ortalığı zeytinle dağıtmaya geliyor zeytinle.
Abi kaplumbağayı alamadım. Büyük ihtimalle kaplumbağa da ya. Hemen gittim ona. Hı hı.
Bir kaplumbağaya.
Geldim. Pençem de var. Abi sen istersen şu Dairot'a gideceğim de Dairot aldı ya.
Dairot su bitti. Dairot kül oldu.
Dur ya. İyi. Dairot düştü.
Bu da düştü.
Bu ne la? Karşı takım çok basit oynuyor. Basit oynuyor.
Başlasın bizim mesai, hadi bakayım.
Aşağı gör.
Geldim. Tek kişi mi orada? Sen nasıl ultiyi yemedi o? Siz oraya aça durun, bir de gidiyorum.
Yemin ederim var ya 10 numara bir maç geçiyor arkadaşlar vallahi.
3'ü 5'i.
Hiç tahmin etmiyordum bu kadar iyi maç geçmesini.
Ana şu Faramis'in ultisi nasıl bir şey? Dondurdu kendini.
O şey yapar. Can çalar.
Dondurdu kendini bir anda ya.
Aha. Nasıl ölmedin?
Neyse.
Ölmen lazım.
Bakacağız.
Tüh.
Bruno'yu alıyordum da ultim yetmedi.
Bir üst tarafa gitsem iyi olur ya. Midden bir kill aldım. Abi Ghost geldi.
Aman tüh.
Siktir. Nasıl oldu o?
<laughs> Neyse hemen şuradan bir kaplumbağaya gireyim ama saniyem az ya.
Geliyorum dur.
Dur şuna çökelim. Oo, buna ne olmuş abi la?
Kime? Gusa mı?
Bu dairata ne olmuş böyle?
Gayet hasar yüksek oğlum da ilk başta.
Ama canla kaçıyorlar. Ne oldu?
Oraya sana inşallah destek atarlar ya.
Bir saniyem var. Belki aldım dedim. Ulti açamadım.
Tüh öyle kalmışım buralara. Bir yerlere.
Bir de öldüremeyeceksin ki onu, vurma. Zaten adamın şeyi var. Ne gerek vardı ki oraya girmeye ya. Hadi sen desteğe girdin abi.
Zaman
Bu dangalak niye girdi ki oraya?
<laughs>
Kaplumbağa gidiyor.
aşağı gidiyor. Buraya gelirim. Ultim var.
Oo Dairot lazım. Nasıl can fırlıyor?
İyi, en azından kestik arkadaşlar. Böyle olmazdı. Uzun bir sessizliğin arasından sonra tekrardan sizinle birlikteydim. Çünkü maçın heyecanına o kadar odaklanmıştım ki maçın heyecanından
Aramis'e dikkat edin abi, geliyor.
Ultim açık.
sizlere yorum yapmayı unutmuşum.
Ölmese bile görüş veriyor ya.
Onu fark ettim şu anda. Kısa bir sessizliğin arkasından uzun bir win almanın hırsından dolayı maçı anlatmayı unutmuşum.
Çok iyiydi. 10 numara 5.
<laughs> İlginç. Neyse. Önemli değil yani. Önemli olan buradan maçı kazanalım da bir şekilde nasıl kazanırsak kazanalım. Önemli olan burada geriye düşmemiz. Bizim farmda zaten o kadar geride değiliz ama kim gibi bitirdi orada?
Hadi yallah.
Geri çekil atıyor. Girdi Gus. Dairot. Bizim
Pilot burada bir yerde. Ulan misillemiş de var ipnenin.
güzel.
Geldim.
Tek başına Lancelot dalma, ölürsün bak. Yani orada seni şey öldürür, Kufra öldürür.
Şey geliyor. Geleyim mi abi oraya? Süpersin abi la. Vallahi var ya. Beton yetmez yeminime.
Verir güzel.
Ben de geliyorum. Hemen Dairot'a gidelim. <clears throat> Ya da pusu atalım şehirli orada abi.
İndirmemiz lazım.
Dairot şimdi 6-7 benden. Dairot arkadaşlar bitti. Bitmiş onun.
Rus falan ne yapacağını şaşırmış durumda.
İyi Lord'lu değiller ya.
Abi bırak.
Gel buraya lan.
Lan 7-3 13 gidiyorum arkadaşlar. Tank gibi tanklıyor mübarek ya.
Bekle geliyorum. Lord'a mı girek abi?
Direkt 11 oldu zaten.
Boştan yere var ya canımı götürdü ya.
Ben girdim mi orada? Girmedim, vazgeçtim, geliyorum.
Hey ya. Bir canına kaçtı var ya. Dönen kılıçlar olmasaydı pompake yapıyordum.
Gördün mü oğlum param yüzünden?
O alt taraf gitmiş abi la. <clears throat> Bizim XP gidiyor. Ya da ben yetişirdim aslında. Abi sen neredesin, öldün mü?
Öldüm lan.
Biz bunları keseriz. Bunlar direkt Lord'a gidecek.
Orada gelsinler, beklerim ben de orada.
Rahatlatsan çok mükemmel olur hemen. Ya da istersen bir aradan bu şeyden ayıklayayım biraz ADC'sini falan.
Yani arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Karşıda büyücü Faramis var ama Faramis 3-15 gidiyor. Yani Faramis'in burada bir şeyi yok.
Gelsinler ya.
Ağırlığı yok. Dyrroth'un da yok o kadar fazla bence gözükmüyor. Bir tek o şeyde gözüküyor ağırlık.
Yok, tutamazsın
Usta gözüküyor.
Ya bırak la peşimi lan deli mi ne?
ulti.
Yalnız o değil pençe gitti.
Zetiana güzel karakter arkadaşlar.
Oyna.
Çok güçlü şu anda. Almanızı söylerim ama sonradan bunda da bir şey gelir. Ban gelir yani. Bu bir karakterin gücünü azaltırlar bunun da.
Gir orada.
Lord'a mı gireyim?
Yeni olduğu için şu anda Yin gibi. İlk başlarda Yin nasıl güçlüydü?
Gel orada.
Hadi.
Çünkü şey çıkacak. Kule yıkana kadar. O ben nasıl kaldı amına koyayım yani.
Güzel.
Abi çünkü pençem yoktu. <laughs>
Orada aldık.
Fight çıkartacağım ben size şimdi. 2 saniyem var.
Yap.
Sen öldün amına koyayım. Oyun bitti. İşte o kadar.
Yanar. Adam yapıyor bu sporu hocam. Evet abi.
Hadi hayırlı olsun arkadaşlar. Nasıl da aldık karakterle bu kili ya.
Abi kendine dikkat et.
Yemin ederim. 12-4 15'te gittik.
Eyvallah gülüm, görüşürüz. Eline sağlık.
Allah'a emanetsin abi. Tekrardan oynarız.
Eyvallah gülüm.
Var mı isteyen abi?
Canın sağlığı, afiyet olsun.
Hadi görüşürüz abi, eyvallah.
Eyvallah, görüşürüz.
Böyle bir 40-45 yaş üstü adam yok ama bakalım tadı çıkarsın inşallah abi.
Çıkar çıkar, merak etme. <laughs>
<laughs>
Vallahi arkadaşlar yemin ederim yani çok güzel bir maç geçti. Anlatamam size. Zaten izlerince görürsünüz ya. Böyle bir şey yok. O yüzden yani vallahi ne diyeceğimi de şaşırdım.
O ben bir yukarı çıkayım. Şarjım %7 benim. Senin yayın yarıda kalmasın. Bir 15 dakika, bir tur at, 15 dakika sonra gelirim.
Evet arkadaşlar, gerçekten 10 numara 5 yıldız bir maç oldu. Ben anlatamadım yani, yemin ederim böyle bir maç, böyle bir maç yok ya. Hele benim oynadığım şu anda bakıyorum yani maç maç değildi yani. Ben kendime de hayret ettim şu anda. Güzel bir maç oldu. Yani bu zaferle sıralı maçta 66 gücü oldu. Yani 12-4 15'te gittim. Mesela Layla oynadım. Kazanmışım son maçta. Gord'la güzel oynayıp da kaybettiğim maç 8-6 16. Çok saçma gitti o maç. Anlamadım o maçtan da. Ama şu geçer sayıda Van Van'la da 3-0 0 giderken de kazandığım maçı kaybetti. Kaybettik değil de geçersiz saydı. Adamlar erken pes verdi. Bayrak kaldırdılar. Onun dışında hep şunu karakterlerle özellikle bu iki tane yenilgi almışım. İki tane klasikte. Demek ki bu klasik karakteri değil. O yüzden klasikte oynamayacağım. Şöyle bakıyorum yine. Layla ile hep 8-7, 5-4, 1-6, bir sıralı maçtan. Niye böyle bir maç oynadım onu bilmiyorum. Ondan önce 16-4-0 gitmişim. Yani hep bu Layla ile güzel oynadım anlamına geliyor.
Arkadaşlar ben burada videoyu tatlı bir şekilde kapatıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna. Beğenmediyseniz beğenme tuşuna. Abone olduysanız da abone ol tuşuna. Yani şimdi şöyle. Videoyu beğendiyseniz de beğenmediyseniz de abone olun. Yani kısaca öyle diyeyim ben size. Bir şekilde abone olun. Nasıl olursanız oluyor. Ay. Sağlık olsun. Abone olmasanız da canınız sağ olsun. Her neyse. Şimdi videoyu kapatıyorum. Kendinize cici bakın. Allah'a emanet olun. Yolunuz açık olsun. Görüşürüz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar ve insanlar.